Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün projeleri arasında yer alan Merkez Pazaryeri projesi geçtiğimiz aylarda esnaf ve vatandaşlara ev sahipliği yapmaya başlamıştı. Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık, DESOB Başkanı Mustafa Kayıkçı, kurum müdürleri, vatandaşlar ve pazarcı esnaflarının büyük ilgi gösterdiği açılışta Merkez Pazar Yeri'nin yapım süreci ve diğer pazar yeri projeleri de kamuoyuyla paylaşıldı. Açılış töreni dualar eşliğinde kurdele kesimi ve pazar alanının gezilmesiyle sona erdi.
Pazar yerleri bir yerleşim yerinin, şehir diye adlandırılan yerleşim yerlerinin kalbi niteliğindedir. İhtiyaçların giderildiği nokta hem de sosyalleşme noktasında önemli bir kavşak yeridir pazarlar. Oldukça güzel, oldukça modern, hem Düzce'ye yakışan hem burada ticaret yapan esnafımıza ciddi kolaylık sağlayan hem de alışveriş yapan vatandaşlarımız noktasında güzel bir konfor imkanı sunan oldukça güzel ve modern bir yapı olmuş. Bu güzel eser Düzce'mize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Keyifle pazarlar olsun diyorum. Hayırlı olsun.
Düzce'mizde her şeyin en güzelini hemşehrilerimizle buluşturma amacımızdan bir gün bile sapmadık. Merkezde bulunan en büyük pazar alanı, eski pazar yerinden bahsediyorum. Gerçekten Düzce'ye hiç yakışmıyordu. Burayı yenileyelim, modern, temiz, insanların rahat rahat alışveriş yapabildiği, esnafımızın mutlu olduğu bir yer inşa edelim. Sadece bununla kalmadık. Bir pazar yeri daha inşa ettik. Hamidiye Pazar Yeri. İnşallah buranın karşısındaki boş alanda tuhafiyeciler için de bir pazar yeri inşaatına Nisan ayında başlayacağız. Peyami Safa der ki Sayın Valim, eski başka, eskimiş başkadır der. Eski kabulümüz, eski bizim değerimiz. Ama eskimiş, kusura bakmasınlar, eskimişleri değiştireceğiz. Eskimiş, çürümüş ya da şehrimize yakışmayan ne varsa bunları en güzeliyle yenileyeceğiz. Bunda kararlıyız.
Değerli dostlarım, 22 Haziran 2022 tarihinde biz burada temel atmıştık. Bu yatırımlar büyük yatırımlardır. Kimlerin hakkı emeği varsa Allah razı olsun. Bugün için her söylediğimizin dinlendiği ve bizi masanın bir tarafına koyan bir belediye başkanı ve o anlayışla çalışan bir belediye yönetim ekibi var. Sizden umudumuz var. Sizi biliyoruz. Devlet tecrübenizi 35 yıllık devlet önünde bir tane harama bulaşmayan çok çalışkan bir insanı bulmuşken biz bunu söylemek durumundaydık. Çocuklarımızın, torunlarımızın yaşayacağı bu Düzce'de hayırlı kim çivi çakarsa biz onun yanında olmak zorundayız.
Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün girişimleriyle beraber başladığımız bu proje 2 yıl içerisinde tamamlandı. Bugünlere geldik. Halkımızın daha güzel, daha düzenli, daha tertipli alışveriş yapabileceği, pazarcı esnafımızın satacağı ürünleri kendisini daha gösterebileceği bir ortam. Mutluyuz, huzurluyuz. 2024 yılındayız. Vizyon bir belediye başkanımız var. Vizyon bir belediye çalışma ortamımız var. Pazarcı esnafımıza, tüketicilere, mahalleliye, halka, yerel esnafa kim destekçi oluyorsa herkesin huzurunda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.